Merhabalar. Eski isimleri Ayıntap, Hantap. Evet, Gaziantep milli mücadelede tek başına verdiği e, o kahramanlık e, öyküleriyle Gaziantep olan eski isimleri Ayıntap. Burası Bey Mahallesi. E, iki bin yedi yılında Büyükşehir Belediyesi bir projeyle bunu tekrar canlandırmış. Çok eski, yani birçok yerini Avrupa'da birçok eski e, kente benzetiyor. Dün e, Kale Altını, Antep Kalesi'ni, çarşıları gezdim. E, İspanya'da birçok eski kente benzeyen yerleri var. E, yani birçok Avrupa kentinin korunmuş kenar mahalleleri burada. Şimdi bu mahalleden e, biraz e, gezeceğiz.